Yapıyoruz. Bize şeref, onur, haysiyeti yap diye sana yayın yapmıyoruz oğlum burada.
Kaldırayım mı? Kesin soruyorum. Kaldırayım mı?
Kaldır diyorum.
Kaldırıyorum o zaman.
Kaldırıyor musun, kaldırmıyor musun?
Dur bekle.
Tamam. E, arkadaşlar bütün izleyiciler şahittir. Bu velet bir daha benim hiçbir şekilde işim olmaz. Böyle yaptığı sürece arkandan laf ettirmedim.
İşte aynen.
Sana hakaret edenlerle bir olmadım, sana düşmanlık yapmadım. Arkandan oyun çevirmedim.
Tamam.
İnsan evladı gibi seni uyardım.
Tamam.
Emre seviyor musun diyor, sen diyorsun ki sevgim de yok, nefretim de yok. Biz seni sevdiğimiz için buradaydık oğlum. Sen adamlığın bu mu? Karakterin bu mu senin? İğrenç paylaşımlar ya, bak ben evli iki çocuk babası adamım ve buna yakışır şekilde davranmak zorundayım, davranıyorum da.
Ben paylaşım yapmaya devam edeceğim dayı.
Senin o paylaşımları yapman senin karaktersizliğin olur.
Bak ben
Tamam dayı.
bak ikinize de diyorum.
Yapma.
Bak bir dinle.
Yapma oğlum. Ama dediğim gibi ben sana değer verdiğim için yanında durmaya çalıştım.
Dayı.
Bazı şeyler de oldu, çok iyi biliyorsun. Bu saatten sonra senin yanında değilim. Yap.
Git ya. Biz ne zaman dost olduk amına koyayım? Seninle yüz yüze bile buluşmadık lan biz. Ne dostluğu amına koyayım? Dostluk böyle bir şey mi? Para kazanıyoruz diye beraberiz yarram amına koyayım. Sanki dostuz falan diyor ya. Sen kimsin benim dostum olacaksın amına koyayım? Kardeşim şöyle diyeyim. E, burada bizi birleştiren şey para, yayın. Başka hiçbir şey değil.
Paranın ötesinde bir şey. Hayır. Hayır, paranın ötesinde bir şey.
Ne ya? Sen ne otur? Bugünkü bu kadar suskunluğumun sebebi de artık insanlarla yoruldum yani artık uğraşmaktan. Bir şeyler anlat.
Senin yorgun halin buysa, senin yorgun halin buysa ben senin enerjik halini düşünemiyorum.
Bir şeyler, bir şeyler ispatlamak istemiyorum, anladın mı kardeşim?
Abi bir dinleyin.
Kardeşim yolun açık olsun.
Abi abi
Benden yana bu saatten sonra yayın mayın zaten yok.
Tamam.
dinleyin.
Böyle zaten. Senle böyle tanıştık zaten.
Benle ilgili tamam yapma paylaşım istemiyorum, yapma.
Dayı
Yapma kanka, ben
İşine gücüne bak.
duygusuz gözüküyor da değil değil. Sen duygusuz bir adam değilsin Can. Vallahi değil.
Bana düşman, ben dost sanıyorum adamı. Adam düşmanım ya. Ben dost sanıyorum adamı.
Değil vallahi.
Para kazanıyoruz diye beraberiz, dostum diyor amına koyayım. Ne dostu lan? Senle ben bir kere bile buluşmadım amına koyayım. Ne dostundan bahsediyorsun? Bizi birleştiren burada insanların bizi sevmesi, işte popülerite, anladın mı? Bizi bunlar birleştirdi. Sanki amına koyayım ben sokakta kaldım, beni evine aldı. Tanıştık, dost olmuşuz gibi anlatıyor.